I'm a Trumpster motherfucker.
I'm a Trumpster motherfucker.
I'm a Trumpster motherfucker.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir map oynayacağız. E, güzel bir map ama çok kısa sürüyormuş. Olsun dedim, bir indireyim oynayayım dedim. üç dört parçadan oluşuyormuş. Hemen oynayalım. Kurallar diyor. Hile açmak yasakmış. T P yasakmış. T P'lenmek. Sandıkları aç ve ne, ne varsa al diyor. İki kişilikmiş. Blok kırmak yasakmış. Barışçıl'da oynayacakmışız. Tamam. Hile ile sadece akşam ve sabah yapabiliyormuşuz. Karşıya geç. Ha, ben game modu kapatayım. Tamam. Hadi geçeyim. Allah! Ah! Ah! Burada! Lan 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 öleceğim lan. Heh, tamam. Bunlar niye açık? Ha. Ha, bunlardan mı alacağız şimdi bakayım. Alalım şunları. Tamam. Ne yapacağız? Ha. Redstone torcu bul ve kapıyı aç. Sandıktan biri. Oho, ben bunları nasıl bulacağım şimdi? Allah ah. Ben bunlarla nasıl uğraşacağım ya? Gel bakayım iyice. Nerede bu ya? Allah Allah. Heh, buldum. Ta nereye koymuşlar terbiyesizler. Heh. Ana bunlardan mı çıkacağız? Hadi bakalım. Allah! Lan, lan. Hay Allah cezanı vermesin. Oh. Ah, bu ne ya? Gıcık kaptım ya. Hadi. Ben çıktım. Ne diyor? Aşağıya atla. Ölürüm lan ben aşağı atlasam. Attım. Allah! Ha, su varmış, iyi. Ne var burada? Ha, bir tane var. Diyor ki, Hızır sever misin? Severim dostum, bakalım. Bu mu lan? Buranın. Orada bir şey var, şunu kıralım. Çok güzel hızlıymışsınız maşallah. Bir espri yapıyor, hızı sever misin diye. Çakal. Ha. Şimdi alalım şunu. Ne varmış? Oku önemli. Çıkış yolu bulan mı? Sadece bir kapının ardında bir çıkış var. Çıkışı bulunca aşağıya atla. Nerede bu çıkış? Burası kapalı.
Şu sondan başlayayım ya da ya. Yani önden başlasam, burası da kapalı. Hmm, üç kapı var. Birini tek seferde bulabilir miyim? Tek seferde çıkışı bulmaya çalışacağım. Bunda eminim. Hay şansını ya. Burada mı? Ha burada. Çıkış burada. Aşağı atla. Atladım. Son. Dön. Bu kadar mıydı? Olsun. Güzeldi ama. <laughs> Mapı yapan çok e, çabuk bitirmiş. Güzeldi, eğlendim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi